Hey ya!
Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top sakız deneyeceğiz. Yani yuvarlak sakız. Açtık arkadaşlar. Çok güzel kokuyor.
Güzel kokuyor.
Arkadaşlar kırmızısı var. Yeşili var.
Sarısı var.
Sarısı var. Moru var. Ondan sonra pembesi var.
Bir de pembe var.
Turuncusu var. Bu kadar değil. Turuncusu var. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir sürü renkte var. Şimdi Kuzey, hangisini deneyeceksin? Ben pembe deniyorum.
Ben kırmızı deniyorum.
Garip. Arkadaşlar bu arada bu videoma edit yapabilir misiniz? Sizi çok seviyorum. Lütfen bu videoma edit yapın. Canlarım. Edit yapın, edit. <laughs> Edit. Güzel bence pembe.
Kırmızı da çok güzel. Diğerlerinden de tadalım mı abla? Diğer renklerden.
Tadacağız.
Al abla sen sarıyı.
Ama ben alacağım. Üstündekiyle takım. Altım üstüm mor arkadaşlar.
Benim de.
Bugün günlerden mor.
Bugün günlerden yeşil.
Allah Allah, ondan mı gri?
Hayır. Yeşil de güzel.
Sakızım alta düştü. Şimdi onu alacağım, dur. Almaya iniyorum. <laughs> Yere düştüm. Aldım. Ama toz. Ay, kalkamıyorum. Çok dar bir alan. Ver. Üfleme tozlu.
Ben bile sarı deneyeceğim.
Güzel bence. Bu arada arkadaşlar abone olun. Hiç olmuyorsunuz. Olun, abone olun, like atın, yorum yapın, bildirim açın. Paylaşın. Edit yapın, edit. Edit isteriz.
Ve arkadaşlar arkada görmüş olduğunuz saç yumuşatıcısı. Ay, saç hem yumuşatıyor hem de açıyor. Gayet güzel bir sprey şöyle. Saçıma sıkayım. Buradan sıkıyor. Aşırı güzel bir sprey. Bence almalısınız. Yani kokusu da çok güzel. Kendisi de özellikleri de çok güzel. Çok güzel bence. Hemen almalısınız yani. Biofly'miş. Böyle. Kuaförlerdeki gibi böyle büyük boy. Çok güzel. Bir de görünmez kalem deneyeceğim şu an. Ne yazdım hemen bakalım. Abi dur Kuzey. Kameradan göreceğim zaten. Geç şöyle.
İyi yapmışsın.
Evet, E harfini yapmaya çalıştım.
Ben yapabilir miyim abla?
Bak böyle yaparsanız böyle yanar dönerli oluyor. Sana ne yazalım? K yazalım sana.
Evet. Ama ben kendim yapacağım.
Şimdi elini tut böyle. Hayır dur. Tut elini. K.
Çok güzel bir K olmuş bence.
Aha. Neyse arkadaşlar çok sessiz bir video oldu. Yapma. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olun, videoyu beğenin, like atın, paylaşın, yorum yapın. Görüşürüz. Edit yapın.
Görüşürüz.